Pepe yatırımcısının grafik ekranına bakarak şu senaryoyu yaşamasına az kaldı diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Pepe ölme Pepe, ölme be, ölme kızım be. Dostluğumuz var, kardeşliğimiz var be.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü hem temel analiz tarafında hem de teknik analiz tarafında Pepe ile alakalı artık e, benzinden gaza geçti gibi bir durum söz konusu. Hani arabaları benzinden gaza alırız ya, sonrasında arabanın bir güç konusunda sıkıntısı olur. Gider ama hani çok güçlü bir şekilde gitmez benzinli gibi. İşte tam olarak Pepe'de şu an bu yaşanıyor değerli arkadaşlar. Benzinden gaza almış diyebiliriz Pepe için. Bu videomuzda da sizlere bu konuyla alakalı detaylardan bahsedeceğim. Yine kafanıza takılan bir şey olursa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Twitter, Telegram ne olursa olsun hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Hemen videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim isterseniz. Bizim her şeyden önce grafik ekranının hemen alt tarafında bulunan R S I'ye bir bakmamız gerekiyor arkadaşlar. R S I şu an yetmişlerde böyle gelgitleri oluyor ve aşırı alım bölgesinin üzerlerinde seyrediyor değerli arkadaşlar. Daha öncesinde bir yine bir aynı şekilde bir hareket yapıp yukarı yönlü hareketini yapmış ama işte tam olarak da burada benzinden gaza aldığı dönem diyebiliriz. Çünkü sert sıçrayışlarını burada R S I gerçekleştirememiş. Haliyle de tekrardan elli seviyelerine doğru böyle ufak da olsa bir kademeli olarak gidişi söz konusu olabilir arkadaşlar. Şu an dört saatlik grafik ekranında bu e, grafiği inceliyoruz. Bilginiz olsun. Günlüğe aldığınızda bu olay tamamen değişmiş olabilir. Hatta ben size açmış olduğum işlemle alakalı da bir ekran görüntüsünü zaten sizlere paylaşacağım. Short anlamındaki ekran görüntüsünü paylaşacağım. Yani ben burada bunları anlatırken arka planda işlem yapmıyorum gibi sakın ola sakın düşünmeyin. Ve birazcık grafik ekranı şöyle geriye doğru aldığımızda ise, yani böyle biraz geniş açıdan baktığımızda ise daha öncesinde bir omuz başımız bizi karşılamış arkadaşlar. Yani şurada şöyle bir baktığımızda omuzlarımız, başımız ters bir şekilde, yani topumuz ters bir şekilde duruyor ve akabinde bir kırılım gerçekleşmiş. Haliyle bu kırılımın gerçekleşmesinin hemen arkasından da bir retestinde aşağı yönlü hareketi yapması gerekiyor. Çünkü neden? Artık bunun bir onayı gelmesi gerekiyor ve bunun hemen arkasından da bu onaydan sonra kademeli olarak tabii ki de belli bir süre yataya bağlayacak. Çünkü içeride çok fazla yatırımcı var ve tam olarak şu görmüş olduğunuz noktalardan yine bizim Türk insanımız haldır şaldır paldır küldür, emin olun ki içeriye girişler gerçekleştirdi. Haliyle buradaki yatırımcıyı tam olarak şu seviyelerde atmaları lazım. Artık bunlar e, yatırımcının, yani daha doğrusu balinaların üzerine çok büyük yük olduğundan dolayı bunları bir atalım. Long pozisyonları güzelce bir temizleyelim. Haliyle aşağı taraflardan sonra insanlar artık evet uçuyor, aşağı doğru gidiyor dediği yerde de biz bunun tekrardan tam olarak şu bölgelerde yine yukarı yönlü pozisyonunu yapalım düşüncesinin içerisine girebilirler. Bu tabii ki de Bitcoin tarafındaki hareketlere de bağlı arkadaşlar. Çünkü Bitcoin dominansı çok yüksek. Fed'in faiz kararları var ve onun akabinde piyasada şu an savaşlarda, onlar da bunlar da her an dünya üzerinde bir haber patlıyor ve Bitcoin geri düşünce haliyle çoğu da alt tarafa doğru düşmeye başlıyor. O yüzden tabii bu tekniğin yanı sıra temel analize de çok fazla önem vermemiz lazım. Ama şu an dediğim gibi Pepe'de dikkat etmeniz konu tam olarak bu arkadaşlar.
Yine kafanıza takılan bir şey olsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.